Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoya karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir challenge'ımız var. Ee, babam hazırladı. Biz oynayacağız. Babam hakemimiz olacak. Öyle neredeyse her şeyi babam yaptı diyebiliriz. Şimdi sözü babama bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, ben Efe ile Ece'ye yardımcı oluyorum şimdi. Gördüğünüz gibi iki tane şişemiz var. Bir tanesinde tuzlu suyumuz, bir tanesinde sütümüz var. Ben bu süt ve tuzlu suların yerini istediğim pipetin altına koyacağım. Tuzlu suyu içen arkadaş maalesef bir sıfır yenik duruma düşecek. Ve üç olan kazanan, üç tane kazanan kişi yarışmayı kazanacak. Sonrasında bir ceza belirleyip ceza vereceğiz arkadaşlar. Ama ceza için farklı bir video çekeceğiz. Bizi izlemeye
Devam edin.
Evet. Tamam, şimdi arkanızı dönüyorsunuz. Hemen ben şişelerin yerini değiştireceğim veya değiştirmeyeceğim. Tuzlu su bakalım kime denk gelecek. Evet. Şunu şöyle ayarlayalım. Sese çok aldanmayın bence. Siz bilirsiniz tabii ki. Evet, güzelce bir çek dönüyorsun arkasınızı. Önce kim seçiyor?
Ece.
Seç Ece. Ece onu seçti. Efe onu seçti. Haydi bakalım, hızlı bir şekilde güzel içiyorsunuz. Evet. <laughs> Şekilde A'dan görüldüğü gibi Efe tuzlu su içti. Hadi dönün arkanıza, ikinci tura hemen. bir sıfır Ece yeniyor. Bravo Ece, tebrikler. Tebrikler Ece, tebrikler.
Arkadaşlar yenersem ne isterseniz size alırım.
Efe dön arkanı. Üçkağıtçılık yok, çakallık yok, uyanıklık yok. Şimdi bakalım tuzlu su kime denk gelecek? Dönün arkanızı ve Efe hemen seç bir tane pipet. Hemen.
Bu.
Geç. Ece sen de öbür tarafa geç. Gözleri kapat. Bir dakika Ece, içme. Beraber içeceksiniz. İç. Hızlı. Hızlı. Çok çekiyorsunuz. Çok çekiyorsunuz. Kimde? Yüzü çekmiyorsunuz bak.
Kime geldi?
Hızlı çekin. Belli olmuyordu bak. Çekin. İçmiyorsunuz bak. Çok çekin. Çok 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 çok. Haydi. <laughs> Ece sen sütü bitirdin ya. <laughs> Tamam tamam. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Ben biraz süt içebilir miyim?
Dön arkanız.
Midem bulandı.
Hayır, bu oyun böyle, süt içemezsin. Doğruyu bulman lazım.
Dörtte bitiyor bu arada.
Üçte bitiyor. Evet, devam ediyoruz.
Geliyorum anne.
Çabuk. Değiştirelim mi değiştirmeyelim. iki sıfır mı?
Evet.
Evet. Evet. Şimdi kim seçecek pipeti?
Ben. Ece.
Ece dön ve seç.
Bu.
Geç. Hemen.
Keşke.
Hemen Efe çekilin.
Piş piş piş.
Çabuk. Hızlı çekiyorsunuz. Hemen hızlı. Çok hızlı. <laughs> <laughs> Bir dakika mola vermek zorunda kaldık. Ece lavaboya gitti. Bir saniye bekletiyoruz sizi. Ece hoş geldin kızım. Nasıldı?
Ece akıl edemeyecek artık şişelerin yerini.
Arkadaşlar kustum az önce.
Tut, <laughs> söylemez tamam.
<laughs> Ayıptır söylemesi.
Tamam olsun. Her, her detaya, her detaya girmenize <laughs> gerek yok.
Ayıptır söylemesi.
Evet şimdi kaç kaç durum vaziyet?
iki bir.
İyi misin Ece?
Ben yeniyorum.
Devam edebilir miyiz?
Ne edebiliriz?
Kendine güveniyor musun? Tamam o zaman hadi.
Yenmek istiyorum çünkü.
iki bir F E C yeniyor değil mi?
Evet.
Tamam hadi dön arkanıza. Hadi bakalım. Efe bakmak yok sakın.
Aa!
Evet Ece alırsa kazanıyor. Efe alırsa bir tur daha uzayacak boyun.
Kazanamıyor.
Şimdi pet kim seçecek? Efe mi?
Aa abi. Hayır sen.
Efe dön. Hadi dön. Dön bakalım.
Sıra sende.
Hayır sen seçtin.
Hayır Ece seç.
Ece de mi Efe de mi? Ece de evet Ece de.
Ece de.
Ece seç kızım.
Baba.
Hı.
İlk başta ben seçtim.
Evet baba, ben sütü ben buldum.
Tamam. Kim?
Sütü ben buldum ya.
Hayır ben bu tarafı seçtim. Abi geç şu tarafa, bu taraf senin dedim.
Doğru. Efe sen seçiyorsun.
Ya çok iyisin.
Hadi çok kritik bir durum.
Kendini de kaybedebilirim.
Evet. Kendi kaderini kendin belirle.
Orta.
Hadi Efe. Bekliyoruz Efe.
Şu.
Tamam. Devam et Ece çabuk. Hızlı çekiyorsunuz ama. Hızlı çekiyorsunuz. Hızlı çekiyorsunuz. Çek. <laughs>
<laughs> Aa!
Şimdi Efe gitti eyvah.
Evet.
Efe de gitti dur.
Abime cezayı belirleyeceğiz.
Evet.
Yarınki bölümde cezamız sizinle olacak.
Bizi, bizi izlemeye devam edin.
Ciao. Bizi izlemeye devam edin.
Efe.
Abone olmayı unutmayın. Ciao.
<laughs>